Merhaba arkadaşlar, Chapter 2.5. Bu bölümde genel bir yorum yapacağım. Özel konu başlığı olan bir bölüm değil. Önümüzdeki gelecek olan etkinliklerden bahsedeceğim. Kısa bir video olacak. Şimdi birinci olarak bu ay içerisinde ilk önce gemi görevi gelecek arkadaşlar. Bununla alakalı Twitter'da gerekli paylaşımları yapmıştım. Özetliyorum size. Şöyle ki plaja geliyorsunuz ve aşağıda yeni bir karakter çıkmıştı. Bakalım şimdi karakterimize beraber gene Marina. Karakterin ismi Marina. Burada konuştuğumuzda bize bazı ipuçları veriyor arkadaşlar. Bakın şurada gördüğünüz gibi Silk Slug Slime, Encumber Wine diye bazı içeceklerden bahsediyor. Ve tahminim şöyle olacak. Buraya, şu bölgeye bir gemi daha gelecek, yanaşacak. O gemi de şu gemi olacak arkadaşlar. Bakın bu gemi olacak. Ucu görünüyor. Ve gemide nasıl bizim kendi adamıza gittiğimizde görev tablomuz var. Text toolbar, piksel kazandığımız. Yine bunun içerisinde de bir toolbar olacak arkadaşlar. Oradan piksel veya para kazanacağız. Öyle düşünüyorum. Bizden bazı argümanlar, itemler isteyecek ve onları getirmemizi isteyecek. Yüksek ihtimalle marketten alınmayan itemlerden talepte bulunacak gibime geliyor. Özellikle de Winery'de üretilecek olan malzemeleri isteyecek. Ve biz onları getirmiş olacağız. Böylelikle görevleri yapacağız. Peki buradaki problem ne? Problem şu. Artık içecekleri satın alamadığınız için ve bu üretimi yapmanız zaman alacak arkadaşlar. VIP olan arkadaşlar 12'li üretim yapabilecek. Burada gördüğünüz gibi 12'li ve 5'li üretimler var. Öbür türlü 5 adet diyelim ki Poppery Wine istedi. Gelip burada 5 kere 12 bir saatinizi burada harcamış olacaksınız üretilmesi için. Zaten bundan dolayı size erkenden şöyle bir tüyo verdim. Dedim ki arkadaşlar herkes üretmeye başlasın ve stoklasın. Bakın kendim göstereyim ben. Ben de sizin gibi oynuyorum. Özel bir tanımlanmış ayrıcalık yok bana. Bakın geldim şöyle. Bu kadar biriktirmişim arkadaşlar. Yani siz de biriktirmelisiniz, üretmelisiniz. Tabi burada da belli bir meblağ tutuyor burası. Bakın sadece şuraya geldiğimde sağ açılan bölgede sağ üst köşede 3.983.000 yazıyor. Yani 4 milyonluk malzeme var arkadaşlar burada.
Daha da fazlası var hatta. Satılamıyor mesela bu. Onun için bir fiyatı yok. 4 milyon liralık burada malzeme var. Gelelim ikinci konuya arkadaşlar. Yukarıda karnival bölgesi var biliyorsunuz. Oraya çıkalım. Bu tabi biraz daha ileriki tarihlerde gelebilir. Belki 1,5 ay sonra gelmiş olabilir. Ama diğer yayıncılar arasında da konuşuluyor. Onu gördüm. Şöyle çıkalım. Yukarı gidiyoruz. En tepeye çıkıyoruz arkadaşlar. Burada labirent oyununu oynadığınızda size bazı ticketlar veriyordu. Ve eskiden balkabağı yetiştirirken veya kendi yetiştirirken size yine burada kullanacak biletlerden veriyordu. Ben de bir 3000 adede yakın biriktirmiştim karakterimde. Onlar şu anda duruyorlar. Bir inventory'nin içinde. Burasının açılmasını bekliyoruz. Burada da hayvan edinme, evcil hayvan edinme yeri olan buradan bütün biletlerimizi kullanıp bir tane ücretsiz bu petlerden edinebilir miyiz diye deneyeceğiz. Şurada bazı enerji ve içecek kazanımları var. Çok faydalı gelmeyecektir. Ben öyle düşünüyorum. Odaklanılması gereken yer burası. Buradan da arı çıkıyormuş. Oyunda küçük oyunlar var içinde bu evlerin. Bunlara girdiğinizde bu biletleri harcayarak karşılığında bazı itemler kazanıyorsunuz arkadaşlar. Buranın açılmasını bekliyorum. 2. Tekrardan Terravilla'ya dönüyoruz ve asıl şu anda kendilerinin en önemli gördüğü olay şu. Ödülünden de belli. Tam 15 milyon piksel dağıtılacak arkadaşlar. Yani bunu duyunca bazılarınız da şey diyor. Aa tamam, pikselin fiyatı gene düşecek. Ya 15 milyon pikselle düşecek olsa çok şey düşer de düşmüyor arkadaşlar. Yani 700 milyon şu an dolaşımda 800 milyona yakın piksel var. Bu ileride 5 milyara çıkacağı söyleniyor. Her ayın 19'unda kilit açılımları var küçük küçük. Bir yandan yakım devam ediyor. Oyun içerisi yakım var. Onlar da devam ediyor. Dengeliyorlar. Ben onu görüyorum. Dolaşımdaki piksel miktarı aman aman artmıyor. Ben daha önce artıyor zannediyordum. Şimdi peki nasıl bu pikseller kazanılacak? Arkadaşlar bu guild binasının içine gireceğiz. Ve tahminim şurada bir kapı açılacak madenlere inen. Bu kapı daha önce Pixel HQ binasının alt katındaydı. Asansörle iniyorduk. Tahminim buraya çekilecek bu kapıda. Şu anda daha güncelleme gelmedi. 1-2 hafta içinde başlayacaktır diye düşünüyorum.
Burada oyuna gireceğiz ve kendi klanımızın bulunduğu bir alanda mantar ekip biçeceğiz arkadaşlar. Mantar ekme ve toplama yarışması diyebiliriz. Buna Guild Wars diyorlar. Yani klan savaşları diyorlar. Savaşılacak bir şey ben pek görmüyorum. İsmi daha etkileyici olarak. Ben klan yarışmaları olsa daha iyi olur diye düşünmüştüm. İsmini bu şekilde koymuşlar ve öyle devam ediyor. İkincisi yapılacak. Bir önceki yarışmada birinciye 100.000 piksel verilmişti. Bu sefer miktarı arttırıp 1 milyon piksel verecekleri söyleniyor ama yarışma bir haftalık değil 4 haftalık anladığım kadarıyla bir ay sürecek. Tabii bir zaman emek harcamanız gerekiyor bu bölüme. Tabii burada yine isminden de belli olacağı üzere klan savaşları dediklerine göre bir klanda olmanız gerekiyor. Biliyorsunuz benim klanım BCH klanı ve yaklaşık 200 piksel ayırarak, emanet olarak klana 200 piksel bağlayarak bu klana girebiliyorsunuz. 100 piksellik klanlar da var, 50 piksellik klanlar da var. Ama şu var, piksellerinizi geri alabiliyorsunuz. Yani %10 kesintiyle direkt çıkış yapabiliyorsunuz. Bir de bir yöntem daha var. Tam ayrıntısını bilmiyorum. Çıkmak istediğinizi beyan ediyorsunuz. Başka biri girerken direkt sizin hakkınızı kullanıyor ve sıfır kayıpla klandan çıkmış oluyorsunuz. Piksellerinizi geri almış oluyorsunuz arkadaşlar. 3 tane etkinlik bizi bekliyor. Son bir açıklama daha yapıyorum. Şöyle ki arkadaşlar, şimdi bazı arkadaşlar ban yemişler. Bana da ulaştılar. Görmüşsünüzdür. YouTube yorumlarının altında var. Twitter'da yazanlar var. Yani belirli aralıklarla Pixels takımı banlama yapıyor. Bu banlamalar sırasında random banlama da yapıldığı söyleniyor. Yani uzun süre aktif olmayan kişiler banlanabiliyor. Robot gibi davranan kişiler de banlanabiliyor. Bunlarla alakalı ikinci videoyu da çektim. En son çektiğim video bu banlama nasıl açılır, nasıl ticket atılır diye bir video çekmiştim. Yani arkadaşlar diyorlar ki yani biz başvurularımızı yapıyoruz fakat güzel bir cevap alamıyoruz. Yani hayır açmayacağız. Siz bu banlanma gerekçesini işlemişsiniz. Bundan dolayı hesabınızı açmıyoruz diyorlar. Hesaplar hani 50 level 100 level olsa dersin ki ya yeni baştan başlayayım, sorun olmaz. 300 level olunca da insan biraz zorlanıyor. Bu kadar emek vermişim diyor, doğru. Şimdi bununla alakalı Twitter'dan rahatsız etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani bir paylaşım yaptı Luke.
Veyahut Haydi var. Bunlar Twitter'da paylaşım yapıyorlar. Günde bir tane, iki günde bir tane paylaşımlar yapıyorlar. Gördüğünüz an paylaşım yaptığını altına yapıştırın. Haksız yere benim hesabım banlandı, lütfen yardımcı olun, ben düzgün bir oyuncuyum, oyunu da seviyorum diye yazın. Şöyle de yapabiliyorlar. Tekrardan bir bakalım diyorlar. Şimdi bununla alakalı dediğim gibi banlanı açılanları da biliyorum, açılmayanları da biliyorum. Yani şundan bıkmış durumdalar, haberiniz olsun. Yani biliyorlar arkadaşım. Sen topluluk kuralları diye belirlenen kuralların açıklamasını yaptın. Bununla alakalı da bir video yayınladım. Şimdi arkadaş çoklu hesap kullanıyor. Veyahut bir kuralı ihlal ediyor. Ve banlanıyor. Banlandıktan sonra diyor ki hiçbir şey yapmadım. Hiçbir şey yapmadım. Banımı lütfen kaldırın. Adamlar da geçmişe gidiyorlar. Bakıyorlar yapmış. Diyorlar ki kaldırmayacağız. Tamamıyla permaban attık diyorlar. Bu vakitten sonra yapacak bir şey yok. Belki sonradan açabilirler mi? Açabilirler. Ama açmamakta kararlılar. Ve şundan da bıkmışlar. Yine tekrar ediyorum. Yani ben hiçbir şey yapmadım dedikleri kişilere baktıklarında kural ihlali yaptığını görüyorlar. Ondan dolayı affetmiyorlar arkadaşlar, kapatıyorlar. Şu konuda da bir durum var. Oyun açılırken biliyorsunuz, oyun kurarken ileri ileri diyorsunuz. Next next ve oyunu kuruyorsunuz. Ve orada şunu diyor size. Bakın, oyun kuralları içerisinde belirtilen noktaları ihlal eden arkadaşları oyundan banlayacağız ve bununla alakalı duruma göre açıklama yapabiliriz ama açıklama yapmak zorunda dahi değiliz diyorlar. Bu konuyu dikkate alın. Ben de istemem oyun zevkinizin kaçmasını ama yorulmuş durumdalar botlardan ve diğer oyuncu ihlallerinden. Ondan dolayı diyorlar ki daha az oyuncu olsun ama kaliteli içerikler oluşsun. Yani Pixels oyunu sadece bundan ibaret değil. Kaliteli bir oyuncu kitlesi oluşturduktan sonra birçok yeni oyun veya yeni proje oluşturacaklarını söylüyorlar zaten. Bu güven puanı da bununla alakalı bir mesele. Herkese iyi oyunlar diliyorum. Hoşça kalın, görüşmek üzere.